Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta emojilerimi gösteriyorum. Yani daha fazlası için like atın, abone olun. Yeni karakterlerimle de gösteririm. Alırım emoji. Yani lütfen like atın, abone olun. Lütfen. Olur musunuz? Hadi o zaman bakın sıra sıra gidelim. Daryl'la başlayalım. Bakın arkadaşlar, bunlar var. Bayağı var yani, bakın. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Ondan sonra alkışlaması var, gülmesi var, ağlaması var, sinirlenmesi var, tamam demesi var. Elle yani. Aha böyle. Bak göstereyim hemen. Bakın göstereyim hemen. Bakın yüzümü göstereyim. Normalde hiç göstermem. Bakın göstereyim. Bakın. Şu var. Bakın. Şu var. Bekle gösteriyorum. Hemen büyüteyim kamerayı. Bakın. Göstereyim. Bir de bunu yaptı. Bir de bu var. Aa, bakın like atın diyor. O zaman siz de like atın. Hemen kamerayı kapatayım. Çok fazla göstermeyeceğim. Evet. Gördünüz mü? Daryl da istiyor. Like atın diyor. Otis'le başlayalım. Arkadaşlar tabii Otis'in Brawl Pass'ini aldığım için her şey var. Bakın. Like atın yine var. O zaman siz like atın bu video. Destansların hepsi var. Yani böyle bunlar var. Bütün şeyler var yani. Şimdi arkadaşlar başka bir videomda da şeylerini göstereyim. Frank'ın yok. Frank'ı almadım. Yani maalesef almadım Frank'ı.
You can't make me!
Edgar'ın da yok arkadaşlar. Ama like atarsanız elmasla alırım.
Gather up! I'm a cool cat.
Bibi'nin de yok arkadaşlar. Bakın. Shelly'nin ağlaması var. Yani şey diyor Shelly. Bu videoya like atmayanlara çok üzülüyorum. Arkadaşlar like atın o zaman. Abone de olun.
Don't mess with the ball!
Bunun gülmesi var. Bakın gülmesi var. Kostümü de var.
Give me a beat! Give me a beat!
Tabii ki de Poco'nun <laughs> efsaneli Poco. Tabii ki de kalp şeyi var. Kalpi var. Kalp kalp. Nita'nın yok maalesef. Elmas alırım başka bir zaman.
Where will I put my friend?
Şeyin de yok. Jesse'nin de yok maalesef.
Make like a tree and leap.
Rosa'nın da yok. Ay, Rosa'nın varmış. Ben daha görmedim. Gülme emojisi var.
Ha ha!
Bakın gülme emojisi var.
Beaten by a boxing botanist. Check out time for trouble.
Colt'un yine tabi Brawl Pass aldığım için Colt'un, yani Colt'un bir tane var.
Time for trouble.
Brawl Pass aldığım için.
Bullet storm!
Hemen bakın.
I'm detecting seismic activity.
Carl'ın ağlaması var. Yani ağlıyor. <laughs> O da aynısı diyor. Bu videoya like atma. Çekişti.
Maalesef şeyim de yok. Bunu almıyorum.
Let's go!
Tabii ki de Penny'nin var. Penny'nin kızması var. Kızıyor böyle. Niye like atmıyorsunuz diyor. El Primo'nun yok.
El Primo!
El Primo'nun maalesef yok.
Birdie, birdie, birdie.
Dynamike'in ağlaması var. Bakın gördüğünüz gibi. Bekleyin, yanlışlıkla girdim oraya.
Time to my excellence is undeniable.
Mortis'in 4 tane var. Gülmesi var. Ağlaması var. Kırmızı, yani kırmızı diyorum, kızması var.
Oh, you got destroyed.
Brock'un da gözlüğü takmış bir havalı şekli var. Brock'un. Şimdi Byron.
Enjoy your time to seal the deal.
Byron'ın bu videoya like atın demesi var. Bakın bu videoya like atın diyor. Başka? Tabii ki de Barley'in kızması var. Barley kızıyor. Maalesef Pam'in yok.
What a waste of resources.
Ama Evi'nin ağlaması var. Evi'nin ağlaması var. Evi ağlıyor. Bakın Tara'nın yok maalesef. Yani. Ama Tick'in kostümü var. Bakın. Tick'in kostümü var.
Glad you ain't my kid. Now come on, let me show you how it's done.
Şimdi Tick'in şeyi var. Maalesef yani.
Yeah, this ain't no glove of love.
Siberlerin de yoktu.
Sugar and spice.
Piper. Piper'ın da yok ama Piper'ın kostümü var.
There is no death, only a my is
Boğumu yok. Yokmuş. Boğumu yok.
You look bored.
Jack'inin de yok.
Somebody call for Surge!
Kostümü var.
Come on, Spooky.
Ama Gus'ın var. Balonu var. Siniri var. Bakın balonu var. Siniri var. Siniri var.
Player one, get ready.
Maalesef 8 bitin de yok. Yani 8 bitin de yok.
I am not sorry, let's go.
Ve Rico'nun da yok. Ama Jin'in var. Jin'in alkışlaması var. Alkışlıyor. Bir de Green'in, yani Grey'in yok. Çünkü Grey'i yeni aldım da. Yani alamamıştım. Çünkü tabii ki de Griffin yok.
Should have read the terms and conditions.
Gördüğünüz gibi Griffin yok.
Be cool.
Bee'nin de yok. Çünkü bunları daha yeni aldım. Gördüğünüz gibi şuradan yeni almıştım. Bakın burada da vardılar. Bakın. Lütfen. Evet, ve videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için like atın, abone olun, bildirimleri açın, yorumları yazın. Görüşürüz.